It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life.
Merhaba arkadaşlar, ben Bülent. Yeni bir video ile beraberiz. Bu videoda size bizim Qashqai'nin rakiplerinden biri olan Tucson 1.6 dizel 2020 model Elite paketi, 2020 model Elite paketi. Biraz rüzgar var, biraz hemen içeri geçeceğim ama şöyle dışarıdan bir göstereyim size dedim. Jantlar büyük, 19 jant. Bakayım ölçülerine kaçmış. 220, 245 45 19 ebatlarında jantları var. Tavan raylarını görüyorsunuz siyah. Balık anteni var. Köpek balığı anten var. İşte difüzörleri görüyorsunuz. Buralarda fazla uzun süreli durmayacağım. Bu sonuçta dış görünüş biraz zevk işi. Beğenen olur, beğenmeyen olur ama dış görünüşü bu şekilde arkadaşlar bunun. Şeylerimiz, farlar bu pakette şey değil, led değil, halojen. Bakın yaktım. Şu anda belli oluyor mu, parlıyor mu bilmiyorum ama burada halojen farlar var. O led olsaymış daha iyi olurmuş ama iş ön görüntüsü bu şekilde. Şöyle uzaktan göstereyim. Evet. Şu farları görüyorsunuz. Şeyler, etrafındaki şu kaşlar led ama içerideki kendi farları, uzun kısa farları, onlar şey halojen. Evet, basamaklar var. Gördüğünüz gibi anahtarsız giriş özelliği var. Bagajına bir bakalım. Bagajı elektrikli şey değil. Anahtarla açılabiliyor. Anahtar şu şekilde arkadaşlar. Şurada bagajı şuradan açabiliyoruz diyebiliyorum ama elektrikli değilmiş. Evet, bagaj bu şekilde. Ölçüsünü bizim Qashqai'den biraz daha büyük görünüyor arkadaşlar. Ölçüsünü tam bilmiyorum. Onları yazarım. Daha sonra videoda bu bölümlere yazarım. Bu şekilde bakalım 12 volt soketim var mı? Şurada var. LED değil buradaki aydınlatma. Şöyle bir perdesi var. Evet, bu şekilde. Şimdi içeri geçelim. Arka koltuğa bir bakalım. Kapılar kilitlenmiş, bir saniye. Şuradan açtım. Evet. Daha yeni araba arkadaşlar. Birazdan kilometresine bakarım. Bu 2020 model 1.6 dizel Hyundai Tucson Elite paketi. Yani Elite Plus var. Bunun bir üst, en üstü. Bu Elite. Onun bir altı yani. Şu şekilde. Şuralara dokunuyorum. Buralar yumuşak plastik var. Şuralar bizimkinden biraz daha yumuşak. Yani öyle söyleyeyim. Yani trim sesi yapmaz diye tahmin ediyorum. Şurada hoparlörü var. Koltukların arkası şu şekilde. Evet, görüyorsunuz.
Genişliğine bir bakalım isterseniz, bir oturayım ben. Şöyle oturduğum zaman bayağı geniş görünüyor arkadaşlar. Şöyle şu kapıyı da çektiğim zaman şöyle bir görüntüsü var. Ama biraz karanlık gibi. Gerçi yukarısı da kapalı. Evet, güzel. Ben Hyundai Tucson'u da beğeniyorum açıkçası. Şurada bakın havalandırmalar var iki tane. Yine şurada soket var. Şey değil, dijital değil burası ama sonuçta havalandırması var. Bizim Qashqai'de yok bu maalesef. Yani şunu yapmamaları zaten büyük bir eksiklik. Şurada orta kol dayaması var. İki tane bardaklık bardak koyabileceğiniz bir şekilde. Evet, bu şekilde. Koltuk deri. Evet. Güzel arkadaşlar. Geniş yani, arka alan, yaşam alanı bayağı geniş. Ön koltuğa geçiyorum. Evet arkadaşlar, arka tarafta söylemeyi unuttuğum bir şey de mesela arka koltukları ısıtmalı. Bakın şurada tuşu var. Arka koltukları ısıtabiliyorsunuz. Bu güzel bir özellik. Özellikle kış mevsiminde arkadaki koltukta oturanlar için. Aynı şekilde şuradaki şeyle kolla da bu koltuğu yatırabiliyorsunuz. Dolayısıyla bagajın hacmini de biraz daha büyütmüş oluyorsunuz arkadaşlar. Bunu da hatırlatmak istedim. Güzel bir gösterge ama böyle hani 3008'deki gibi hayalet gösterge şeklinde değil de normal bir görünümde. Multimedyası burada. İşte navigasyonu var. Yine aynı şekilde Apple CarPlay, Android Auto otur özellikleri var. Şu şeye bakalım. Açtım, cam tavanın açılıyor. Hem bunda evet. Hem cam tavan var arkadaşlar. Bir de gördüğünüz gibi açılan tavan da var. Bu güzel. Bu çok güzel. Yani Qashqai'da da bunun olmasını isterdim ama biraz güneşli. Şimdi ben onu kapatacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi açılan cam tavanı ve açılan perdeli bir şekilde. Hem sunroof hem açılan cam tavan, o şekilde söyleyeyim. Daha araç 8662 kilometrede. Yeni bir araba. Benim ustanın arabası bu. <laughs> Yıkamacıya getirmiştim. Kendi Qashqai'yi oraya bıraktım. Dedim o fırsatı bulmuşken senin arabayı da inceleme videosu çekelim. Merak edenler için. Bunu da YouTube kanalıma koyarım diye düşündüm arkadaşlar. Şimdi içine baktığım zaman şurada kol dayaması var. İleri geri hareket ediyor mu bir bakayım şöyle. Hareket etmiyor galiba. Ama önemli değil. Şöyle gördüğünüz gibi bir kol dayaması var. Ondan sonra şurada kapılara baktığım zaman şurası yumuşak gibi. Şuralarda yumuşak gibi ama sanki şu aşağılar biraz sert plastikten yapılmış. Şuralar yine gördüğünüz gibi. Şurada farın yükseklik ayarını, şuradaki göstergenin parlaklığını ayarlayabiliyorsun. ESP'yi buradan işte iptal edebiliyorsun. Onun dışında araçta start stop var gördüğünüz gibi.
Kliması var, çift bölgeli. O arabayı da bir. Evet. Otomatik vitesli olduğunu söylemiştim. İşte elektrikli parkı var. Sürüş modları var arkadaşlar burada. İşte auto hold var. Park asistanı var. İşte yokuş aşağı inerken böyle daha dengeli inmesi için destek var. Yine start stop'u buradan iptal edebiliyorsun tuşla. Sonra şuraya baktığım zaman şurada bir çakmak 12 volt soketi var. 180 watt gücünde. USB'si var. AUX girişi var. Ondan sonra şöyle biraz şey yapalım. Kapatayım şunu. Kapattım. Yine bunun dışında teknik detayları ben videonun içerisinde yazacağım arkadaşlar. Şimdi benim gördüklerimi ben size söyleyeyim. Direksiyonu küçük ve güzel görünüyor. Yani tuttuğum zaman hissi güzel. Burada işte sesli arama yapabilme özelliği var. İşte telefon görüşmeyi açma kapama özelliği var. İşte sesi açıp kapatma buradan yapılabiliyor. İşte menüye giriyorsun. İşte hız sabitleyicisini görüyorsunuz, burada var. Yine hız sınırlayıcısı da var gördüğünüz gibi. Ayarlarını da buradan, buradaki tuşlardan yapabiliyoruz. Navigasyon, işte sesi kontrol edebiliyorsun, ekran seçebiliyorsun, Bluetooth bağlantısı özelliği, dili filan, Wi-Fi bağlanma özelliği var. Telefonu yansıtabiliyorsun. O tür özellikleri var. Dijital bir ekranı var. Güzel görünüyor. Şu anda yakıt ortalaması, gerçi şu anda durduğu yerde tabii ki fazla yüksek olur. Yakıt ortalamasını da ben yazarım alt yazılara. Tamam mı arkadaşlar? Şu anda söyleyeceklerim bu kadar. Aklıma gelenler bunlar. Kör nokta uyarısı yok. Şerit takip asistanı yok gördüğüm kadarıyla. İşte çarpışma önleyici sistem yok. Ama tabii şimdi haksızlık etmeyeyim. Şimdi bir üst Elite Plus paketinde vardır. Benim araç Platin Premium olduğu için sanki bu aracı da bir an en full paketmiş gibi düşündüm. O yüzden onları söyledim ama tabii bunda olmayabilir. Bir üst paketinde vardır büyük ihtimalle onlar. Yine arabanın içerisinde söyleyeceklerimizden biri de şu LED farlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içeride LED aydınlatmaları var. Şuralar yumuşak. Şurası da yumuşak. Şurası sert. Şurası şuradan itibaren artık sert plastiğe başlıyor. Onun dışında direksiyonun güzel olduğunu, tutuşunun hisli olduğunu söylemiştim. Kolları, onun üzerindeki ayarları falan yapabiliyorsunuz. Camları şu şekilde otomatik kaldırabiliyorsunuz. Ön iki tane camı otomatik ama diğerlerini kendiniz kontrol etmeniz gerekiyor. O şekilde kaldırabiliyorsunuz. İşte aynı ayarlarını buradan yapabiliyorsunuz. Katlanmayı falan buradan yapabiliyoruz arkadaşlar. Geri vitesi attığım zaman arka kamerayı görüyorsunuz.
Şimdi arabanın olduğu yere ben çekeceğim. Bu araç 136 beygir, 320 Nm tork gücü var. Güçlü bir araba diyebiliriz. Ama tabii ağırlık olarak biraz ağır bir araba. Motoru nasıl, sesli mi sessiz mi? Sessiz görünüyor. Hareket ettikten bir süre sonra kapılarını kendi kilitledi. Onu fark ettim. Şöyle biraz şurada gaza dokunacağım, bakayım nasıl gidecek. Evet. Çok seri atak olduğunu söyleyemeyeceğim ama tabii güçlü 1.6 dizel bir araç bu. Ama oturduğum zaman böyle çevre görüşüm filan güzel görünüyor. Arabaya hakimiyetim güzel yani. Alınır mı? Bence alınabilir. Zaten beğendiğim bir araba benim de. Bu Tucson'da kafamızdaki soru işareti biraz yakıt olarak, çünkü ağır, 1700-1800 kilo sanırım. Daha doğrusu veriyi ben gerçi yazacağım altyazı olarak ama şu anda aklımda kalan sanki o biraz 1700-1800 kilo olduğu öyle aklımda kalmış. Ağır olduğu için de biraz yakıtı biraz fazla. Yani zaten bizim kornasını duydunuz. Bizim Qashqai'yi almak hep böyle neydi? Dönüp dolaşıp Qashqai'ye dönmemizin sebebi ne oluyor? İşte yakıtı az olduğu için, fiyatı diğerleriyle karşılaştırdığın zaman fiyatı az olduğu için Qashqai'yi almak mantıklı oluyor. Onun dışında arabaların zaten son zamanlarda yapılan bütün arabaların dıştan görüntüsü zaten çok güzel oluyor arkadaşlar. Duster'ı bile ne kadar güzel yapmışlar mesela, değil mi? Orada sıkıntı olmuyor. Ama özelliklerine bakıyorsun ondan sonra. Qashqai'de orta pakette bile bir sürü özellik görebiliyorsun. Bunda mesela çarpışma önleyici yok sanırım. Kendi kendine park etme özelliği yok mesela. Ama Qashqai'de o özellikleri görebiliyorsun. Var, oluyor. O yüzden de Qashqai almak mantıklı oluyor ama bu araba nasıl dersen gayet güzel. Evet. Tam otomatik DCT şanzıman, çift karonlu şanzımanlardan. Fiyat olarak da şu anda bu 2020 model. Gerçi daha 2021 yeni kasası çıktı ama şu anda bunun fiyatı olarak da 400-410 bin lira civarında. Tüketimi olarak ben sahibine sorduğumda uzun yolda 6-6,5 litre arası yakıt tükettiğini, şehir içinde daha fazla 7 ile 8 litre arasında olduğunu söyledi. Ama ben yine de kataloğunu hani oraya bakıp onu da yazarım altyazı olarak.
İşte bu şekilde arkadaşlar. Gayet bence güzel bir araba. Alınabilir. Yüksek, böyle heybetli görünüyor. Dış görünüşü gayet güzel yani. O yönden güzel. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bu tür videolar çekmemi istiyorsanız da yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Teşekkürler. İyi günler.